Robot bir sal beni ya. Robot.
Kes lan!
Robottan uzak durmamız lazım arkadaşlar. Kaçacağız robottan. Yoksa bizi bayağı bir sıkıntı.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ya robot arkadaşım. Tamam. Bak robot yine geliyor arkadaşlar. Allah'ın belası robot. Hepinize mister Yanık kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane oyun Brawl Stars'ta sıfırdan zirveye, profesyonelliğe doğru serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ve arkadaşlar bugün mükemmel şeyler yapacağız. Şimdi öncelikle bir önceki videodan kalan görevinizi umarım yapmışsınızdır. Demiştim ki bütün karakterlerimizi beş rütbe yapacağız. beş rütbede yaklaşık işte kırk beş elli kupa falan civarında olmuş oluyor kırk kupadan sonra. Ve bugün arkadaşlar yeni savaşçımızı açacağız. Yeni savaşçımız gördüğünüz üzere üst tarafta yer alıyor ve koltuğumuzu açmış oluyoruz. Şöyle yaklaşık iki yüz kupa olmanız gerekiyor karakterleri beş rütbe yaptıktan sonra. Şimdi jeton katlayıcımız var ve yeni savaş topu. Etkinliklerimizi açıyorum şöyle, daha açılmayanlar var tabii ki doğal olarak. Dükkanımıza giriyoruz. Dükkanda mükemmel şeyler var ama bizim paramız yok. Biz sıfırdan başlayan ve zirveye doğru uçmak isteyen biriyiz. Bakalım bir şey verecek mi? Vermedi. Teşekkür ediyoruz buradan Supercell'e. Tamam peki o zaman şimdi arkadaşlar Brawl Pass'imize geliyoruz. Kutularımız var, bir açalım. Tamam, yükseltecek kadar bize malzeme verdi sağ olsun. Tamam, mükemmel. Görev kademesini açamadık halen. Şimdi arkadaşlar savaşçılar bölümümüze geldik. Yeni savaşçımız Colt geldi. Colt mükemmel bir karakterdir. Bunların oynanışlarını zaten çekiyorum sizlere. Tüm karakterlerin nasıl oynandığını yavaş yavaş gösteriyorum sizlere. Onları da izlemeyi unutmayın. O seriye de şuradan ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bak, karakterleri yükseltebiliyoruz, tamam mı? Yükselebilen Shelly'yi üç level yapıyorum ben. Güzel. Shelly üç oldu. Bir de Barley yükseliyor. Barley'i de basıyorum. Şimdi karakterlerimizin levelleri böyle. beş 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 bir Colt alıyorum abi. Colt gerçekten böyle çok kolay bir karakter değildir kendisi. Mermiler hep düz hizada gittiği için iyi oranlamanız gerekiyor, mermileri hesaplamanız gerekiyor. Şimdi şöyle, normalde ilk başlarda tamamen kupa kasmaya odaklı oynayacağımız için e, elmas kapmacıdır, savaş topudur, işte bilmem ne falan, bunlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Yani eğlence olsun diye girmek istiyorsanız mesela bir tur girelim, size göstereyim şöyle. Hani eğlence diye, yani buralarda çok fazla e, kupa kasacağınızı zannetmiyorum. Yani bir takımınız yoksa eğer. Bak iki tane bul geldi yanıma. Bu ne abi? Burası uzak bir harita. Hani e, ondan dolayı biraz tabi sakat oyuncular çıkabiliyor. Yapacak bir şey yok ona. Aa bak mesela bizimki gol atacak şu anda. Maksat topu alıp karşı tarafa atmaktır. Karşı tarafın kalesine ve attık gördüğünüz üzere. Yani buralarda çok fazla dediğim gibi e, başlarda kupa kasamazsınız, tamam mı? Bak mesela biri A F K duruyor, anladın mı? Diğer adamımız Allah'tan birisi oyunu biliyor da o şu anda bizi taşıdı. E, buralarda çok fazla kupa kasamazsınız. Çift hesaplaşma oynayacaksınız abi. Yıldız oyuncu olmuşum ne alakaysa. yüz doksan bir iki yüz kupa olduk neredeyse efendim. Bu arada hemen şöyle çift hesaplaşmadan, pardon tek hesaplaşma. Çünkü kupamız daha yüksek bizim. Tek hesaplaşmada taktik neydi efendim? Ortaya yardırıyorduk arkadaşlar. Oraları da izlemeyi unutmayın. O bölümleri hani ikinci bölümde değinmiştim bu konuya. İlk önce ortadaki kutuların hepsini almanız gerekiyor. Sonra kenarı toplarsınız. Hani çünkü başlarda insanlar ortaya dalmadığı için hani kenardakilerle uğraşıyor. Burada sizin öne geçmeniz gerekiyor. Bu öne geçme avantajını da ortadaki kutuları alarak faydalanabilirsiniz diyelim. Şöyle kutulara saldırıyorum serice. Güzel bir şekilde. Bak iki enerjim oldu. Bu arada burada robot doğuyor arkadaşlar. Robotun muhabbeti de robotu keserseniz eğer size üç tane enerji atıyor ama kesemeye de bilirsiniz. Güçlü robot çünkü. Çimene birisi girdi. Şimdi onu alacağım. Benim enerjimi almak neymiş ona bir göstereyim. Evet, ona gösterdim şu anda benim enerjimi almak neymiş. Ee, bak şimdi ortaya aldım mı kenara yöneliyorum abi. Kenardaki kutuları yavaş yavaş alabiliriz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Şurada da bir tane var bu arada. Onu da al. Aha, robot geliyor. Şimdi robotun muhabbetini gösteriyorum size. Robotun otuz K canı olur. otuz bin. Eğer robotu keserseniz size içinden üç tane enerji küpü düşürür. Bu enerji küplerini alırsanız güçlenirsiniz. Çok basit. Yani taktik bundan ibaret. Bazı haritalarda da e, şey muhabbeti olabiliyor. E, ne o? Bak robot, burada robot çıkacak demek şu anda bu. Tamam mı? Robot geliyor. Robota saldırıyorum. Tabii çok çabuk eriyor şu anda güçlü olduğum için. Normalde bu kadar çabuk ölmez bunlar. Hani eziyet çekersiniz abi. Şöyle vuruşunu görelim. Vuruşu bu şekilde hızlı vuruyor. Bir robot daha geldi. Robot bu, bunu da alalım abi. Burada o zaman enerji rekoru kırmaya çalışalım. Bakalım kaç enerji yapabileceğiz. Şöyle saldırıyorum robota ama beş vuruşta falan alıyorum tahminimce. Diğer robot nerede? Bak arkadaşımızın kaç yükü var göremedim. Ha, yedi yükü var onun da. Benim on sekiz, on bin canım var şu anda abi. Çok temizim. Ona hedef alarak vurmaya çalışıyorum. Ee, ama kaçmayı başarıyor. Ama ben alacağım dostum seni. Evet. Böylelikle bu maçımızı kazandık şu anda. Şimdi e, sizlerle birlikte Colt değildi. Şimdi başka bir karakterle bak. Hemen üstten bir enerji şeyimiz geldi. Şimdi bu nedir? Güç puanıdır. Hani biz karakterlere artı basarken kullandığımız malzeme var ya, güç puanı. Bize yirmi beş tane verecek şu anda. Neye versin? Benim tavsiyem Colt olur. Çünkü Colt yeni bir karakter ve artı basmamız gerekiyor yükselmesi için. Colt'a verdim. Hemen karakter bölümüne giriyorum. Colt'umu iki level yapıyorum. Kafa rahat, okey. Şimdi Colt'umuzu iki level yaptık. Her şey güzel. Bir sonraki ödülümüz iki yüz elli kupada Bull verecek. Karakter. Bull karakterini verecek. Gayet iyi. Bu arada Brawl Pass'te bir şey açılmış. Büyük kutu. Bir şey alır mıyız arkadaşlar? Alamayız. Evet. Yine yükseltmek için bize yeterli kadar güç puanı verdi. Yine bunu da yükseltiyorum. Colt'u üç yaptım. Rosa'yı iki yaptım. Gayet güzel hocam. Şimdi arkadaşlar bir tur Barley alıyorum, tamam mı? Barley mükemmeldir. Böyle hele kutuların dip dibe olduğu yerlerde Barley gibi karakterleri alırsanız alan vuran size çok fazla avantaj sağlar. Mesela bak kutular dip dibe. O muhabbeti göstereceğim hepinize. Hemen iki level Barley'imle ilerliyorum ileri doğru. Şöyle emoji atabilirsiniz. Tamamen keyfi. Bakın böyle bir alan şeyi var. Hemen bak dört kutuya aynı anda vurabilirim ben, tamam mı? Hatta beş kutuya lan ne? Ama bak akıllı bir arkadaşımız var. Tamam mı? O akıllı arkadaşımızı aldım ben. Allah'ım sıkıştım. Bak gördünüz mü? Robot beni darlıyor şu an. Bu robotu ben alacağım. Şöyle biraz canım da olsun.
Evet. Biraz sıkıntılı oldu bu bizim için ama e, enerjimizi alacağız biz, sıkıntı yok. Böyle adamların yanına gitmeden robotu almanız gerekiyor. Neden? E, çünkü adamlar size sıkıntı çıkartabilir. Bu da yani cidden can sıkıcı bir durum. Bundan dolayı bak robotu dolandıra dolandıra aldım abi. Böyle bir yere doğru koşarsanız hep, mesela ben haritayı dolanır dolanmaya başlarsam illaki bir adam çıkacak ve beni alacak. Ee, yani şu anki yaptığım şeyi yapmamam gerekiyor aslında. Aşağıya dolanmam gerekiyor ama zaten robot öldü. üç enerjimi aldım. Bir de bak şu kenarlardaki enerjileri alın arkadaşlar. Hani canınız azalır, sıkıntı yok. Ölme, ölmeyecek kadar bir hesap yapın. Ona göre enerjileri alın. Şimdi düşünelim. Bir mantıkta Brawl Stars aslında satranç gibidir. Şu anda bir robot çıkacak. Ortada bir Rosa var. Bir karakter daha var. Ne olduğunu bilmiyorum. Tamam mı? Bak kendime çekiyorum. Çünkü alabilecek kapasitedeyim bu robotu. Şu anda güçlendim. Hani bayağı iyiyim. El Primo şeyi aldı abi. Shelly'yi aldı, tamam mı? El Primo Bey onu tokatladı. Adamın gelmemesi lazım. Allah'ım ne olur gelmesin. Aldım. Şimdi ortada bir tane El Primo'muz var. El Primo nasıl vurur? Yakın vurur. Evet. Şu anki yaptığı gibi ee, değişik bir hareket yaptı ama şu an El Primo'yu darlayacağım abi. Bak robot El Primo'ya gidiyor, gördünüz mü? Ve bu maçı kazandık. Böylelikle aslında tam başaramadık ama ortaya girme bölümünü. Ee, yani mantık budur. Eğer ortada çok fazla kutu varsa alan vuran bir karakter alıp ortaya girmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Bunun bir örneğini daha göstereceğim. Tekrar bir girelim, deneyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı, bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için önemli. Ah unuttum. Ee, genelde yüksek karakterlerle oynadığım için ana hesabımda hemen aşağıya yardırdım ama o da ayrı bir taktiktir mesela. Eğer kupanız yüksekse robot bir sal beni ya. Robot.
Kes lan!
Robottan uzak durmamız lazım arkadaşlar. Kaçacağız robottan. Yoksa bizi bayağı bir sıkıntı.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ya robot arkadaşım. Bak heh, iyi git bir millete git ya. Bak geliyor. Geliyor Rosa. Geliyor abi. Evet. Tamam. Tamam. Abi ölmeyeyim. Tamam. Bak robot yine geliyor arkadaşlar. Allah'ın belası robot. Ee, tamam. Kurtulamıyoruz şu robottan bir türlü. Biraz canım dolsun, saldırmaya başlayacağım. Taktiği hatırlıyorsanız dolanacağım abi. Tamam mı? Tamamen dolanacağım şöyle şunun etrafını. Geliyor bu arada Rosa üstte, biraz sıkıntılı. Yani bunu Rosa'ya da kitleyebilirim ama o biraz sıkıntılı olduğu için hiç gerek yok abi. Ben bunu öldürürüm yavaş yavaş ve enerjimi alırım, tamam mı? beş enerjiyle ne yapacağım diye düşünüyorum şu anda. Ee, lan bir sal lan. Ben kaçıyorum abi, uzaklaşın, robottan uzaklaşın.
Ben kaçtım aşağı doğru arkadaşlar. Robot şu anda Rosa'ya gidiyor. Bu kitleme taktiği de önemlidir aslında. Abi bana saldırıyor oğlum. Nasıl bir botsunuz siz? Evet, aldık bu maçı da yine güzel bir şekilde. O zaman hemen şöyle çıkışımı yapıyorum. Yapıyorum. Ee, ve size yeni görevlerinizi veriyorum abi. Yeni göreviniz şu andan itibaren elinize geçen tüm karakterleri on rütbe yapmanızı istiyorum. Şu anda beş karakterimiz var. Bu beş karakteri on rütbe yapacağız. Aşağı yukarı beş yüz kupa sınırına yaklaşmış olacağız diye tahmin ediyorum abi. Ve bu da bizim için gayet iyi olacak. O zaman bu videomuzu burada sonlandıralım. Üçüncü partımızın sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.